Başıma bir şey gelmeyecekse eski sevgililerinizden bahsedeceğim biraz. Gökyüzünde öyle bir enerji var ki bazı burçlar için dönen ekslerden hayır görebilirsiniz. Aranızdan bazılarınızın sövdüğünün ne alakası var gelmesin Allah onu dediğinin farkındayım. Ama zaten öyle biten ilişkiler için konuşmuyorum. Yani size psikolojik ya da fizyolojik olarak şiddet göstermiş, kıymetinizi bilmemiş, Allah'ın cezası tiplerden bahsetmiyorum. Belli sebeplerle, anlaşmazlıklarla, belki de başka birilerinin fitne fücuruyla ayrılmışsınızdır ya da tam zamanında birbirinize denk gelmemişsinizdir. İşte 24, 25, 26 ve 27 Kasım tarihlerinde Güneşiniz, yükseleniniz, ayınız ya da Venüs'ünüz Balık, Akrep, Yengeç burcundaysa, dönen olursa bir düşünün derim. Aklınızda birilerine dönmek varsa neden olmasın diyebilirim. Aynı burçların bir de kötü tarafta olanları var. Siz zaten karşınızdakine psikolojik ya da fizyolojik şiddet uyguladınız. Olmadı aldattınız. Yani kötü şeyler yaptınız. Dolayısıyla eğer kötü taraftaysanız gidip kimsenin başını yakmayınız. Umarım iyi tarafta olanlardansınızdır. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.